YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lenovo laptop nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. İş hayatımızın yanı sıra Lenovo laptoplar eğlence amaçlı da kullanılabiliyor. Film izlemek, müzik dinlemek, internete bağlanmak, oyun oynamak ve hatta sosyal medya hesaplarını kontrol etmek için ise e, bunlardan yine faydalanabiliyorsunuz. Yani Lenovo laptopun e, bir masaüstü bilgisayara göre e, farklı avantajları da bulunmakta. Başta e, fazla yer kaplamıyor ve istediğiniz her yere götürebiliyorsunuz. Yani bir otobüste olabilir, arabada vesaire Lenovo laptopunuzu istediğiniz her yerde e, kullanabilme şansına sahipsiniz. Yazlığınıza götürebilirsiniz. E, iş seyahatinizde yanında bulundurabilirsiniz. E, bunlar gibi geniş bir e, kullanım e, çerçevesi bulunmaktadır. E, burada da istediğiniz her şeyi Lenovo laptopunuzda gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.